Sefer Kılıçarslan'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Bak bu sefer de etmezsen yakarım bu evi ha.
Lan oğlum müdür.
Kabul ediyorum.
Tamam ben de kabul ediyorum. Alayım hanımefendi kalemi de.
Belediye başkanının...
Tamam ablacığım onları biliyoruz. Şurayı mı imzalayacaktık? Sen de imzala benim canımı sıkma.
Ayağına sık, ayağına sık.
Yavaş. Limon mu sıkıyor Sadrettin?
Espriyi anladı o, sen merak etme.
Sizi de imzalayayım bakayım.
Dedem, gelini öpebilin.
Değil mi?
Evet, yüzükler nerede?
Burada.
Sakladın mı yoksa kız?
Hiç çıkarmadım ki.
Neden söylemedin bize?
Bilmiyorum. Mantıksız davrandığımın farkındayım. Sen nereden öğrendin?
Defne öğrenmiş, o söyledi. Bak, bundan sonra vereceğiz el ele, bütün zorlukları aşacağız, tamam?
Tamam.
E o zaman biz de bir akşam koparız he mi?
Koparız, koparız.
Yok canım öyle kopmak falan. Siz kopunca neler oluyor gördük.
Yo, o bir kere olur.
Biz sizin nasıl koptuğunuzu da gördük.
Ayşegül'ü arayalım. Ayşegül'ü aramadım.
Efendim?
Ayşegül. Biz az önce Sefer'le evlendik.
Ne yaptınız?
Evlendik.
Allah Allah. Ne diyorsun Sema ya?
Sen de gelsene buraya. Hep beraber yemek yiyeceğiz.
Ya hiç doğru zaman değil biliyor musun?
Ayşegül lütfen gel. Seninle konuşmam gereken önemli bir konu var.
Tamam tamam bakarız. Tamam.
Tamam.
Çıldırdı mı Sema sen? Hayır, çok merak ediyorum. Nereden geldi aklına bu dahiyane fikir?
Ulan ben de şimdi düştü jeton. Bir akşam bizimki evde oturmuş İbo'nun filmini izliyordu. Böyle İbo da hasta falan işte. Sevdiklerinden saklıyor hastalığını, onlar üzülmesinler diye. Neyse sonra oturduk biraz geyikledik, meyikledik ama ben nasıl anlamadım bunu ya?
Hey, mavi mavi.
Yok lan.
Yok yok, yorgunum o, yorgunum.
Yok o da değil ya. Bu Süleyman Turan İbo'nun menajerini oynuyordu.
Ayşem'di.
Ha?
Hah.
Siz ne tartışıyorsunuz? Ha? Allah Allah. Aa, Alzheimer öyle bir hastalık değil. Bununla yaşanıyor. Ne meraklısınız trajediye yani. Sema, bak burada bu kadar insanız. Seni hiç yalnız bırakır mıyız biz? Hı?
Ben de onu diyorum.
Bir iki doktor daha araştıracağım. Geleceğiz üstesinden, merak etme.
Ya biz de biraz hödüklük ettik. Kusurumuza bakmazsın inşallah.
Yani Sefer'e yapılan yanlış bize yapılan yanlış dedik. Kusura bakma artık.
Yani. Ya ne kusur ya. Hepsi benim kabahatim. Sizin bir suçunuz yok ki.
Adam, adam. Al bak adam. Adam.
Ya.
Ay.
Ümran nerede?
Ümran Hanım.
Gel kızım gel hadi otur. Çalışma artık yeter. Sen de iki lokma bir şeyler ye hadi.
Buyurun.
Poyraz nerede?
Anma şunun adını.
Ne oldu Ayşegül? Ayrıldınız mı yoksa?
Henüz değil ama yakındır.
Ayşegül ne oluyor ya? Anlatsana.
Ay Sema boş ver hadi ağzımızın tadı kaçmasın yemeğini.
Babamın yanında rezalet çıkarmak istemiyorsun herhalde.
Gül kapa çeneni, ver şunu.
Canım. Canım. Salatayı uzatır mısın?
Al.
Teşekkür ederim.
Baba müsaadenle.
Buyur.
Şimdi bu gecenin anlam ve önemine dair iki kelam etmek farz oldu. Sizlerin de bildiği gibi çok sevgili avukat hanımcığımızla imkansız görünümlü bu aşk hikayemiz...
Oo, düğün var. Poyraz Karayel çağrılmıyor. Ah be Sefer, çok hayırsız çıktım be. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Vay be. Elimiz boş gelmedik tabii.
Ya niye zahmet ettin kardeşim? Ne gerek vardı?
Aa, olur mu ya? Hadi bakalım. Heh. Allah mesut ve bahtiyar etsin.
Sağ ol.
Bir yastıkta kocayın inşallah. Semacığım.
Poyraz'cığım.
Vay be. Bari baba kusura bakma böyle damdan düşer gibi patırt diye geldik ama.
Biz de senin eksikliğini hissediyorduk. Hadi geç otur.
Yok baba, o gidici.
Ya adam buraya kadar gelmiş, iki lokma bir şey yesin ya.
Sana ne Zülfikar? Sen ne karışıyorsun?
Dur, pardon.
Yani işte Ayşegül çağırınca hani gelmemek ayıp olurdu. Öyle geldim.
Sen biraz gelir misin benimle?
Hı?
Sen gelir misin?
Bir tane ekmek aldım. Güzel.
Nerede kalmıştık?
Avukat hanımda kaldıydın.
Ha. Evet. Çok sevgili avukat hanımcığımla imkansız görünümlü bu aşk hikayemiz çeşitli, sizlerin de bildiği gibi...
İyi akşamlar.
Rahatsız ediyor muyum?
<laughs> Bu akşam ne kadar da bereketli maşallah. Gelenimiz gidenimiz eksik olmuyor. Otursana kızım.
Dedem, kız sana geldi. Ayağa kalksan mı acaba?
Yok dedem yok. Benim dizlerde şu anda ciddi bir sorun var.
O şekil diyorsun yani.
Merhaba Zülfikar. Habersiz geldim. İstersen sonra.
Yok. Şimdi. Biz seninle biraz.
Dedem müştemilata mı geçseniz acaba?
Eyvallah.
Arkadaş bir konuşma yaptırmadılar ya.
Tamam evladım, devam etsin.
Evet. İmkansız görünümlü bu aşk hikayemiz türlü badireler atlattıktan sonra sizlerin de bildiği gibi...
İyi akşamlar.
Yok arkadaş, ben bu konuşmayı yapamayacağım herhalde ya.
Hoş geldiniz Despina Hanım. Buyurun oturun.
Ben biraz zamansız geldim galiba. Sizinle özel olarak konuşacaktım da.
Aa, tabii. Tabii. Buyurun yukarı çıkalım.
Afiyet olsun herkese.
Sağ olun.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yaptığımı sen gayet iyi biliyorsun.
Sus sen şu telefonu. Nereye gidiyorsun? Versene şu telefonu.
Nihayet baş başa kaldık.
Ya yürü kızım gidelim. Yemişim konuşmasını, ben sana evde konuşma yaparım. Bunlarla uğraşılmaz ya. Yürü ya, yürü.
Bir gün bütün bu güzel anıları unutacağım biliyorsun değil mi?
Ama ben hepsini hatırlayacağım. Sonsuza kadar.
Bir gün öleceğimi de biliyorsun.
Ölüm aşkın yanında küçük bir ayrıntı. Lafını etmeye değmez.
Sefer, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Lan ben senin uykuna kurban olurum be. Sema. Hadi kalk, sana bir sürprizim var. Sema. Hadi uyan, sana kahvaltı hazırladım.
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen nasıl girdin içeri? Kimsin sen ya?
Sema. Sakin. Sefer ben. Kocan. Bak. Bu da evlilik yüzüğümüz. Bak sende de var. Bak yüzüğüne. Sakin. Sakin.
Sefer. Ne oldu? Tanımadım değil mi seni?
Tanımadım ben seni. Çok özür dilerim.
Tamam, tamam sakin.
Çok affedersin, ne olur affet, ne olur affet.
Tamam sakin. Geçti hepsi. Kocanım ben. Duydun mu kocanım ben. Hepsi geçecek. Hepsini atlatacağız. En iyi doktorları bulacağım sana. Gerekirse yurt dışına gideriz. Sen benim elimden tut. Gerisi kolay.
Öyle mi diyorsun?
Ya yemişim Alzheimer'ını. Hadi kalk çıkıyoruz.
Nereye?
Çıkalım dolaşalım biraz, kafa dağıtalım.
Senin çocuklarla antrenmanın vardı.
Ya ben onu hepten unutmuşum. Artık bensiz yapacaklar antrenmanı.
Olmaz öyle. Söz verdin, beklerler seni.
Sen de gel.
Bence ben evde beyimi bekleyeyim. Hem yapılacak işlerim var, onları hallederim orada.
Tamam. Nasıl olsa bundan sonra hep beraberiz.